Hele bir Allah'ın vergisi eğitim bırakmış mevcut eğitim.
Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Minecraft'ın bölümüne başlıyoruz. Ee,
Hem sevindim hem böyle şey yaptım.
bu bölümde ne yapacağız, ne yapacağız? Önce bir uyuyalım, gece olmuş.
Aynen. Tabii ki her şeyden daha tabii
Şu kasma sorunu vardı ilk bölümlerde, böyle saçma saçma bölümler çekmiştim. O yüklediğim şeyle alakalıymış.
Vallahi çocuklar
Değiştirdim. Çoğu videodan izledim yine dediğim gibi.
eğlenmeye devam ediyorlar.
Ee, sesim birazcık daha yükselteyim.
Arda dışarıda eğitim öğretim.
Ee, şimdi
Baran zaten şey, e, şey yani o ilkokul.
nasıl desem, af aklıma gelmiyor. Hı. Ee, Mobizen'i yükleyeyim dedim. Onu da yükledim. Şu köşede zaten gözüküyor. Köşede bir M harfi var kırmızı.
Baran
Oradan ama bu arada videolar artık on dört on beş dakika gelirse pardon.
güzel okul. Güzel okul.
Çünkü on beş dakikadan fazla yükleyemiyorum. on beş dakika bir saniye bile geçse saymıyor.
Arda da öyle. Vallahi.
YouTube'a yükleyemiyorum.
Arda tek başına oturuyor.
Ee, şuraya sınırsız su kaynağı yaptım.
Arda'nın Baran'ın da aynı şekilde. Onlar da iki kişi oturuyor, bir buçuk kişi.
Bir furnace daha yaptım. Bayağı maden kasmıştım geçen bölümde.
Çünkü şey burada ilkokul ayrı, ortaokul ayrı, lise ayrı.
Videoda değilken. Ben de fazla video çekemiyorum. Çünkü okul biliyorsunuz açıldı.
Mesela bu sene Baran'ın tamamen dersi başladı ya.
Video fazla çekemiyorum bu yüzden. Benim bir videom var Minecraft ana sayfada yirmi, biraz aşağılarda bir inek tam keserken ölü inek yirmi iki Ekim yazıyor.
Öğretmeni şey yaptı. Sen dedi yeterli bize ilkokul İşte Baran
Onun başlığını yapamadım. Bilen varsa yorumlara yazabilir mi?
özel olarak da biz tutturabiliyoruz.
Ee, şimdi bu bölümün amacı yine daha önceki bölümlerde dediğim gibi fazla bir şey yapmayacağım ilk bölümler olduğu için.
Ben demiştim.
Ama ava çıkabiliriz çünkü et, etlik olarak yemeğim çok az.
Ya burası ve çocukların okulunda burada herkes şey, bütün için bir bütün.
Arada böyle susabilirim. O şeydendir.
Hani bir elmanın iki yarısı değil.
Nasıl desem?
Bir elmanın tamamı buradakiler Bu, bu buradaki okulların en güzel kısmı o.
Ee, hep çoğu zaman işte ben ilk dediğim gibi ilk videolarım konuşamadım.
Bizde de öyle.
Benim böyle bir şeyim var işte, sorunum. Bazen cümle dilimden çıkamıyor, kalıyor orada. O yüzden bazen böyle olursa şey yapmayın. Ee, ah yine oldu.
Biraz ister misin?
Dur dur.
Neyse. üç dakika olmuş. Tamam. Daha zamanımız var. Şimdi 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 koyun pek avlamak istemiyorum. Mod da yükleyemiyorum şimdi buna. Yüklemeyi denesem pek e, olmuyor. Yapamıyorum nedense.
Başka alternatifi yok. Bir de böyle olmaz.
Doğru düzgün adam gibi mod da yok zaten.
Sensin diyor ondan sonra.
Oo. Of. Ben buraya geldim mi ya? Yok, gelsem ben bu kömürleri toplarım vallahi.
Valla
Ya bir düşme gravel ya.
tatile gidemedim de eğer araba gelseydi bugün, araba geldi daha doğrusu. Toplu taşımayla bir erteleme verdim.
Kır şunu ya.
Zaten geldi. Araba var ama yok.
Of, güzel kömür buldum.
Araba Allah'ın izniyle bize de geldiğinde biraz çantaya
Artık daha az kömür almaya başlayacağım. Mesela şu köşedekileri almayacağım. Şunları almayacağım.
verdi. Ben
Aha, iron.
dedi hava yağışlı da dedi belki gitmezler. Gitmezlerse de arabayı geri isterim. Telefon açtık. Telefon açtık bir hava hoşu kesinlikle getirsin bize ağız yokladı. Ben tatil içinde. Demişler ki geçen.
Şimdi burada hiç kaybolmak istemiyorum.
Öylesine yarım kaldı.
İçeriden sesler geliyorsa kusura bakmayın.
Geçen gün Hacı Antalya'ya gitti. Daha
Ş- şarj olmadığı için pek müsait bir odada değilim.
sabah beşte geldi. Ama araba kapıda yattı. Allah nasip ederse. Mesela he, bu arada Arda ile ilgili Arda'lara, Arda'ya da şöyle bir tolerans tanımışlar beşinci sınıflarda.
Hmm, köy nerede?
Ekstra yabancı dil görmek istiyorsa ona göre işte sınıflandırma yapacaklardı. Yapamadık. Ama bu kursuna
Evet arkadaşlar.
herhalde.
Köyü kay- kaybettiysek bittik yani, mahvoldum.
Çarşamba, Perşembe, Cuma günleri beşi on geçe çıkıyor.
Yandım. Bekle ya, şuradan şuradan bir gidelim. Şurada bir yerde olması gerek galiba. Yok.
En azından
En az ağacın olduğu yer olması gerek.
olarak genç çocuklarda bir görevler
Orası mı ya? Aynen aynen buldum.
Aynen.
Oh, şansa bak.
Eskiden biliyorsun.
Orada. Madenci evi şurada. Evet, eve gitmek için kısa yol buldum. Yani Gravel'ların düşmediğini burada görebilirsiniz. Düşmeyen Graveler.
O map, maplerde hep böyle oluyor.
Çok şükür yok.
Arada bir böyle burnumu çekme sesleri çıkabilir.
Mustafa benden haber bekledi.
Özür, özür dilerim.
Ben Mustafa'yı aradım.
Hastayım biraz.
Dedi on gün kadar dedi asansörde yatış, yatıştayım dedi. Yapacakmış. Dedi hani boğazın içerisine gelirsen dedi daha rahat hareket ederim.
Şimdi şimdi şimdi.
Ben de inşallah abi dedim. Sonra dedi ben oraya gideceğim, daha dinleneceğim.
Hmm. Ha, şu kömürleri paylaştıralım.
Dedi zaten yapmışım dedi.
Biraz kömür de şuna koyalım. Bu kömürsüzlükten bitti.
Ben dedi asansöre giderim. Dedim gel ben yakayım.
Iron.
İstediğini yapacağım mı yap. Ben de söz sordum ona.
Ah, şimdi.
Tamam sabah yapacağım.
Of of.
Ben de dedim tamam.
kırk bir tane şeyim varmış, haberim yok.
Orada Sabri abi var ya,
Ben de yemeksizlik diyorum.
İş aldı. Hacı ile ortak aldı. Hacı oraya malzeme indirecek. Ortaklığı sadece malzeme indirme açısından.
yirmi üç tane var.
İndirdiği malzeme karşılığında da biraz nakit, belli bir kısmında daire.
Burası da jacuzziye benziyor. Oh.
Oraya gitti, sadece malzeme siparişi aldı. Bir gün kaldı zaten. Siparişleri aldı, geri geldi.
Neyse.
Şimdi Sabri abi, şimdi Sabri abi orada. O sürekli orada kalacak. Hacı sadece malzemeyi indirecek. Ayda bir kere falan gelip geri gidiyor. İnşallah hayırlısı olur.
Bir dakika. Özür dilerim, şunu bir ayarlamak istiyorum.
Aynen böyle ama.
Gömülme oraya ya. Üf, neyse. Ben hiç şeyi sevmem. Böyle herkes elinde bir şeyle dolaşır böyle.
Ben şey söyledim. Sen öyle çok seviyor.
Ben onu sevmem işte. Hep böyle elimle dolaşırım.
Yemek yapınca o kadar canım sıkıyor.
Hep bir elim boş olmasını şey yapmaya çalışırım.
Aynen. Aras memeden kesildi. Sana söylemiş miydim? Aa, Aras'ı memeden kestim. Nasıl başardım? Cuma günü bana şey dediler. Aras'ın saçının arkasından kes, bir sakıza yapıştır. Göz uçlarına o sakızı saçla beraber karıştırarak yapıştır dediler. Ben de bunu yaptım Cuma günü. Aras açtı baktı, dedim annem böcek böcek dedim. Geri kapattı. Sonra bu böyle üç dört seferi açtım. Gece oldu, yattı. Neyse gece tekrar kalktım. Mem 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 yaptı. Açtım baktım sakız hala orada. Şeydi böyle saçlı maçlı. Bir de anne mam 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 mam. Sonra böyle bir sürü yaptı.
Yo, pardon, özür.
Utandım en şaşırtıcı olayı şu.
Özür dilerim. Yine dalmışım.
Her gece benle yatan çocuk
Arkadan da rüzgar sesleri geliyor.
o bebek üstü geldikten sonra benle yatmak istemedi.
Benim sesimi bastırıyor mu bilmiyorum. Boş yere ekmek de harcamak istemiyorum.
Sağ yaptı, sol yaptı, yataktan kalktı, beni kaldırdı, kendi yatağına gitti.
Sesimi bastırıyorsa videoyu koymam ya da çok bastırmıyorsa koymaya denerim.
Ben de uyanık uyanık he. Yatağını gösterdi, geri buraya yattı. Yatak oldu.
O uyudu. Üstünü çekti örtüyü, uyudu.
Kesin sizi de sıkmıştım. Böyle heyecanlı bir şeyler bekliyorsunuz siz, değil mi?
Yaklaşık yaklaşık bir haftadır hiç ellemiyorum.
Video dışında yine bir şeyler yapmaya çalışırım.
Ama abla benim göğüslerim var ya, taş gibi ölüyorum.
Böyle parkur yaparım. Game mode'dan.
İlk üç gün kolumu kıpırdatamıyordum.
Hmm,
Şimdi kollarımı en azından kıpırdatıyorum ama hala taş gibi sızlıyor.
mesela mesela bir sandık daha yapalım en iyisi.
O günden beri hiç açtırmıyorum memeleri. Karnı acıkınca sabahları omlet yapıyorum. Ekmeksiz ye- yiyor, ekmek yemiyor. Çorba yapıyorum. Armut çok severek yiyor. Öyle geçinip gidiyoruz. İşte elimden geldiği kadar. Beyefendi şey diktatör. Ben onun yamağı, o ne isterse o oluyor. İstemediği bir şeyi hayatta veremiyorum. İsterse veremiyorum. Öyle gidiyor işte Ozan da kurtulmuş oldu. Mekanda kurtulmuş oldu. Ama durumu iyi valla.
Yine heyecanlı bir şeyler yapmayı denerim.
Ha vallahi.
Bu arada geçen bölümlerde köylü gıcıklığı var.
Yok yok, ben mekanda hastayım vallahi. Emzirirken yemek yemiyorum.
Köylülerin çoğunu kestim. Bunlar nasıl tekrar şey yapıyorsa artık iki, üç, dört birkaç tane kaldı.
Yok sanki. Şimdi yanakları dolma yemiş. Böyle
Onları bulamıyorum.
maşallah on tane oturdu balı balı oturuyor.
Zombiler çok sıkıntı oluyor şu kapı seslerinde. Sürekli çiftleşiyorlar, doğuruyorlar.
He, az yiyor ama sıkılmıyor.
Çiftleşiyorlar, doğuruyorlar. Artık köylüler çoğalıyor. Ya da son köylü bu.
Ha. Öyle işte.
O yüzden
Ozan da böyle kurtulduk.
köylüleri ben şey diye duydum.
Bu sene pek üşeniyor valla.
Ee, köylüler böyle siz uyurken ya da siz yokken şey aşı,
Çünkü bana da pazar dansa yazdırdım. Dansa gidecek. Arda da futbol pek istemedi. Basketbol istedi. Beden öğretmeni de heh, beden öğretmeni de Arda'yı sınıf başkanı seçmiş basketbol dersinde, beden dersinde pardon.
bu şaşkınlar sizin sandığınızı şey yapabiliyor.
Beden dersinde başkanı seçmiş.
on bir dakika olmuş, dikkat etmedim.
Basketbol istedi müdüre basketbol açısından bunu değerlendirecekmiş.
Üzgünüm ama on beş dakikada bırakacağım ya da on dört. O derecelerde bırakmak zorundayım.
Ekstra eğer seçilirse
Evet, pardon, dediğim gibi pek iyi hissetmiyorum kendimi.
kendi başına seçilirse derslere
Yine video çekiyorum. O kadar da kötü değil yani. Ya yapma.
Heh, okuldaki faaliyetler değerlendirirse değerlendirecek.
Şimdi oraya da zıplamak istemiyorum.
Onun haricinde ekstra yok.
Çok güzel yere gitmiş ya.
Yaza doğru nasıl olursa yaza doğru yine sorumlu olur.
Allah Allah. Of. Come on.
Tabii tabii devam eder.
Ay.
Evet.
Neden vuramıyorum ya? Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Aynen. İşte o yüzden diyorum hani
İşte bu. En büyük kimmiş? Evet, son iki dakika.
o olmaz.
O iki dakikada hemen yatalım. Pek fazla bir şey yapamadım, özür dilerim.
Yok. E, aynen. Bir sene devam edelim.
Ne oluyor ya? Heh.
Aynen.
Hmm, on iki olmuş.
Allah'ın izniyle o da olacak gibi. Hatta annemle de bu konuda konuştuk. Şimdi abla şöyle bir durum var.
Şimdi korkuyorum bir şeye basıp mahvetmeyeyim.
Bu yapılar var ya diye. Dubleks dairemiz var orada, tamam mı? Annemin adına, şahsına. Ama daha na tamam. Gölpınar sahil yolunda. Çok ücra bir nokta değil, işlek bir noktada. Hani e, şey, e, yolun taşıma araçlarının sürekli geçtiği bir noktada. Öyle söyleyeyim.
Evet.
Anneme şunu söyledim ben. Evet. İ E T T'ye geçiyor, minibüsle geçiyor.
Bunu neye basarak durduruyoruz ha?
Metrobüse de minibüsle on beş dakika.
Öğrenmiş oldum.
Taksiyle beş dakika mesela. Veya özel araçla beş dakika.
Şu çıkını da bir bitireyim artık. Bu.
Anneme şunu söyledim. Dedim ki Mustafa abimle konuşayım.
Bak yine zombi sesleri geliyor.
Eğer kabul ederse Arzu ile beraber dört yüz lira ve parasını alarak
Nereden geliyor bu sesler ya? Bu köye çok zombi geliyor. Tabii köylüler var. Ha, köylülerin diyorum ben de köylüler nereye gitti? Köylüler hep zombiler yedi ya. Neden aklıma gelmedi benim?
eğer siz Arzu ile beraber kabul ederseniz buranın tapusunu verelim, burayı kiraya versinler. Burada en aşağıya bin beş yüz bin sekiz yüz lira kadar kiraya verelim.
Of ya.
Ben de böylelikle Amasra'yı daha net hale getirdim.
Hadi gel. Sen gelene kadar. Oh yeah.
Annem, annem bana şunu söyledi.
Bana yay gerek. O yüzden geber. Of, kritik vurdum.
Bak şimdi şöyle bir şey. Zaten ben her hiçbir zaman Arzu ablamın söylediği yemekten sonra değildim ki. Nedir? Amasra gibi bir yerde
İp. Örümcek adamım ben.
yok sizin için mesela yengemle annemin fikrinin farkı
Uhu. Burada şöyle bir mod var diye duydum. Böyle ipi elinize alıyorsunuz. Örümcek adam modunun
Ama abla bu şimdi bak Amasra'da Mustafa abi söyledi yüz yirmi artı otuz bin lira aşağı.
biraz değişiği. Of, on dört dakika olmuş. Son şunu da şey yapayım. Örümcek adam modunun değişiği, böyle zıplıyorsunuz. İple böyle yapıyorsunuz. Tır, tırmanır gibi böyle üstten geçiyorsunuz.
Annem kabul ediyor da Arzu şunu söylüyor.
Şöyle şöyle geçiyorsunuz.
Mustafa diyor Arzu'yla hiçbir şey olmaz.
Neyse şimdi hemen eve gidip bir bitiriş yapalım.
Korkuyor kendisine kendine.
Ya da burada yapalım. Herkese bay bay arkadaşlar.